Hatay. Evet. Ne olur arkadaşlar Hatay? Önce size soruyorum, sonra ben rengimi atacağım Hatay'a. Gökhan Zan aday abi. İşçi Partisi adayı Gökhan Zan. Hala Gökhan Zan Türkiye İşçi Partisi'nden aday. Türkiye İşçi Partisi diyor ki biz seni istemiyoruz. O diyor ki ben buradan adayım. Lütfü alır. Optimar Hatay. Ben tercihimi yaptım. İBB Metropol. İmkansız böyle bir şey. 47, 48'e 37. İYİ Parti 2, DEM Parti 4. İmkansız. Metropol yine viski içmiş bayağı. Konda da buna yakın bir şey açıklayacak bence. Yani utanmıyorlar hala, anket yayınlıyorlar. Yapsınlar onu da. Bu adam Lütfü Savaş demiş. Gökhan Zan nerede oğlum? Gökhan Zan. Yok olmuş Gökhan Zan. Diğerlerine gitmiş. 8.2. Ben rengimi sarıdan yana kullanıyorum. Sarıyı bastım buraya. Alta bak abi, bakayım. Ha burada. Tamam biliyorum. Mersin abi yarın. Yarın ilk Mersin var. Sonra İstanbul. Yarın Mersin'le başlayacağız. Sonra İstanbul var. Doğru tercih çoğunluk çıkmıştı. Ben sarı diyeceğim abi. Hatay yani bunda hem duygusal oy kullanacağım. Hatay'ın AK Parti'ye geçmesini doğru buluyorum. Olması gereken bence Hataylıların daha hızlı hizmet alabilmesi için, Lütfü Savaş'a maruz kalmamaları için, hem de gerçeklik içinde de Cumhurbaşkanlığı seçimlerine bakarsak son seçimlere ikinci turda az bir farkla Erdoğan kazanmıştı. Bence bu son dönemlerde yaşanan şeyler de iyice bunu arttıracaktır bence. Altınözü'nü 2019 ile kıyaslasa. Tam Lütfü Savaş'ın kendi oyu var, onu gösteriyorsun. Lütfü Savaş'ın bazı AK Parti'nin çok oy aldığı yerlerde o AK Partili seçmenden almış olduğu oy var. Çıkarttın Nusret Cömert mi ne adı? Lütfü Savaş AK Parti'den bazı yerlerde oy alıyor partililerden. Ben yine de ama Hatay'ın AK Parti'ye geçeceğini düşünüyorum açıkçası. Türkiye İşçi Partisi bir yer alacak burada. Defne miydi, Samandağ mıydı? Defne miydi, Samandağ mıydı? Samandağ. Samandağ. Abi Defne'yi TKP alır, TİP hiçbir yere alamayacak. Hayda. Bak şimdi burada arıza var TİP için. Yayla Dağı yine AK Parti. Samandağ'da TİP adayı önde diyorlar. Reyhanlı'da AK Parti adayı diyorlar. Payas'ta AK Parti adayı diyorlar. Kumlu'da Büyük Birlik Partisi adayı deniyor. Kırıkhan'da AK Parti adayı var ve Yeniden Refah adayı kapışıyorlar. İskenderun AK Parti deniyor. Hassa AK Parti deniyor. Defne'de CHP adayıyla TKP adayı kafa kafaya. TKP'de Hizam Hasırcı diyor. Sol Parti de varmış, 7.4 oy alıyormuş. Yine solcular 3'e bölünmüş. CHP almış aradan sıyrılıp. Belen Belediyesi'nde MHP deniyor. Arsuz'da CHP, Takya'da Altınözü'nde de AK Parti çıkıyor. Kırıkhan'da 52 demiş. Arsuz'da CHP demiş. Normal. Ya burada etnik şey var. Kümeleşme var. Etnik yaşam alanları ayrılıyor. O sebepten ötürü oy oranları da ona göre şekilleniyor açıkçası. Erzin niye yok bir yerde? Erzin bayağı karışık gelmiş ya.
2019'dan olmuş tabii. 2019'dan bu yana çok şey değişti burada ama deprem bölgesini yine sapsarı mı göreceğiz? Evet öyle göreceksin abi yani. Geç de olsa elini uzatana gidiyor adamlar. Nenga teşekkürler, sağ olasın. SP Samandağ'da, Payas, Kumlu. Bunlar çok değişti ama bunları çok 2019 oranları çok bir şey ifade etmiyor burada. Şu daha doğru. 2023 milletvekilliğinden gidebiliriz. Altınözü, Devam AK Parti. Antakya muhtemelen burada yine AK Parti alacak. Orada çıktığı gibi Arsuz, Arsuz demiştik CHP diye. Belen, Belen MHP, Defne, CHP duruyor. Dört Yol, Cumhuriyet, Samandağ, İşçi Partisi, Reyhanlı, Samandağ'da %24 evet. Reyhanlı'da AK Parti. 2019'da 12.000 Suriyeli oy kullanmış Hatay'da. Bu seçim 50.000 olmuştur diyor. Olmuş olabilir. Evet. Ama Hatay'ı sarı yaptım zaten.